Bakın arkadaşlar, sarı köpek gelmiş.
Tamam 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 bacağını bacağını bacağını
Bacağın acıdır la, bayağı bacakları acır.
bacağını acı.
Bakın Bulut'un yanına geldi sarı köpek arkadaşlar. Geçen gün kaçan köpek. Barut'a bakın.
Tamam bacağını acı gel. Barut bırak tamam gel. Tamam gel.
Barut'un bağlı olduğunu bildiği için şey yapmıyor. Barut'un bağlı olduğunu biliyor arkadaşlar.
Boyunu yırtacağım.
O da biliyor Barut'un oradan çıkamayacağını, o yüzden tınlamadı.
Barut gel bacağını açalım gel. Lan boynunu şey edelim, boynunu dedim tele.
Tamam tamam tamam. La boruları alacak, boruları. Aa. <laughs> Eşek eşek. Bak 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 bak.
Yırttın devirdin lan.
Bu benim tosunum.
Alır oğlum.
Öyle yapma. Kendini tele vurur, acıdır kendisini. Tamam tamam, gitti gitti. Tamam oğlum tamam.
Arkamların arkamda alanı reklamını diyor ya.
Bakın ta nerede? Nerede köpek? Orada. Bu da, bu da bizim komşu köyün köpeği arkadaşlar. Bunlar yanına geliyorlar.
Dişi mi o? O dişi lan. Erkek mi? Hmm, Cem'in bu Cem'in.
O Cem'in köpeği ya. Geçen sene kışı, geçen kıştan buraya geldi hatırlıyorsanız arkadaşlar kızana. Tamam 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 tamam. Aferin aferin aferin. Ulan televizyon, televizyon yüksek ya. O benim paşam. Kim o? Kim o Barut? Bulut'un yanına mı gelmiş? Heh? Ulan diye bir bırakmıyorsunuz ki gidelim arkadaş. Şurada iyi kötü gideceğiz diye.
Dayılarla konuşalım. Şey yok mu?
Bak Bulut da yanında geziyor tin tin tin.
Bir şey yok.
Bakın dönmüş Barut'a bakıyor. Acaba diyor açılsa bana ne yapar? Sarı git sarı. Zinciri kırarsa kötü eder.
Orada bir şey yok. Sen boruları götür.
Barut gel gel. Gel.
Gel. Tamam gel.
Bak benim paşamın duruşuna bak. Bakın sarı da orada. Aferin benim oğluma. Zinciri koparma hem Barut. O sarı arkadaşlar e, geçen sene geçen sene değildi işte, geçen kış hatırlıyorsanız bizim buraya geldi, hatta şurada kavga ettilerdi bizim komşunun köpekleriyle. O sarı yine. Acaba bizim Bulut mu kızana geliyor? Ama kızana olsa peşinde gezer. Peşinde gezmiyor. Diyorsun. Sen beni tanıdın mı oğluşum? Gel. Hani senin sahibin nerede? He? Gel, gel, gel. Aferin. Aferin sana. Bulut. Bu sen, bu ne geziyor kızım? Barut'a bakın arkadaşlar. Barut kendini yedi orada. Aferin size. Tamam, çok da gitme. Yani Barut'un yanına doğru gitme. Koparır zinciri. Bakın bizim bu tarafa doğru gidecek. Şimdi Barut zinciri koparsa kötü der. Bunu perişan eder vallahi. Gitme gitme oğlum, buradan gitme. Uzak dur buradan, uzak. Bak. Bir yandan da tedbirli de davranıyor arkadaşlar. Yani geldi mi geliyor mu tedbiri de elde bırakmıyor. Bakın bizim Barut. Barut. Kim oğlum bu? He? Gel. Vay ben senin tipini yiyeyim la. Seni yerim la. Tosun Paşa. Ama serbest olsa var ya arkadaşlar, gerçekten de hayatta bunu bırakmaz. Bakın kokusunu alıyor. Ne yapıyor bakın.
Kim o Barut? Gel. Kim o bu oğlum? Kim o Barut? Kayışı koparır da ya. Kayışı koparacak diye korkuyorum arkadaşlar. Bak nasıl kaçıyor arkadaşlar. Aha, şş. Bu yanda bu yanda. Gel gel gel. Barut yavaş. Barut yavaş. Gel gel gel. Gel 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 tamam tamam tamam. Ula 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 ula. Yıkacak oraları ya. Tamam tamam tamam. Hayır hayır hayır. Hadi bu yana gel. Gel gel gel. Arkadaşlar eğer kapı açılsa var ya, vallahi duman edecek. Tamam tamam tamam. Yoruldun oğlum, yeter, beni de yordun ya. Açma. Tamam tamam. Gel gel gel.
Kendini yaralayacaksın kendini, gel buraya.
Kendini yaralayacak ya.
Barut.
Bir de onda tasma da var. Kendi tasma var. Bırak bırak. Yoruldum paşa, yoruldum.
Bu niye seyretmiyor? Ya bu niye seyretmiyor?
He? Kimse örtmüyor.
Bu sarı.
Neye seyredecek? Adam mekanı burası, o hayvan yabancı. O niye seyirsin, gel.
Yukarı doğru gidiyor.
Gidiyor tarafa doğru arkadaşlar. Vallahi var ya, zinciri koparsa direkt dalar. Hiç affı yok. Barut paşamın.
Barut tamam hadi git bir su iç kendine gel.
Hadi bir suyunu içiyorum. İçeriden suyunu getirsene.
Gel buraya gel. Buraya gitmiyor musun?
İçeride içeride.
Buraya gel.
Suyunu suyunu getir de suyunu içsin. Yoruldu. Vay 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 vay. Vay benim toşunum vay. Arkadaşlar az önce gördünüz o kışın geçen seneki gelen kızana gelmiş diye o sarı köpek. O aynı o köpek. Hatta hatırlıyorsanız bizim burada kapıda bizim komşunun köpekleriyle boğuşmuştu. Ondan yine bulutun kokusuna mı geldi? Ne yaptı? Buraya kadar gelmiş. Ama barutu gördüğü için bu tarafa yanaşamıyor. Yani barutu salsam direkt kavgaya girecek. Yani gideyim koklayayım falan yok bizim barutta. Direkt kavgaya gidiyor. Gidi gitmez dalıyor. O yüzden zincirini koparacak diye korktum ama Allah'tan zinciri koparamadı. Çünkü sağlamlaştırdık zincirini. Koparamadı. Kavga etmediler. O da çıktı gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Tosun.
Şimdi arkadaşlar barut daha şeyini çıkaracak. Kış tüyü çıkaracak. Yani kış postunu çıkaracak. Daha kalınlaşacak. Kafası falan patlayacak. Bak bulut bir yerinde durmuyor arkadaşlar. Bulut bir uyanın bir bu yana. Bir uyanın bir bu yana. Barutu sürekli hareket halinde. Gel gidiyor bu tarafa.